Sabah Krallığı. Güne Başlama Macerası. 1. Bölüm. Uyanış Çanı. Bir sabah minik Elif'in odasında tatlı bir kuş ötüyormuş. Kuş cıvıldamış. Çırrrr! Sabah krallığı seni bekliyor. Uyan uykucu. Elif gözlerini ovuşturmuş. Daha çok erken, biraz daha uyusam olmaz mı? Ama o sırada odanın köşesinde altın rengi bir çan belirmiş. Çan çalınca duvarda gizli bir yazı görünmüş. Sabah krallığına giden yol doğru alışkanlıklarla açılır. 2. Bölüm. Yatak dağınıklığı. Elif doğrulmuş ama yatağı karma karışıkmış. Yorgan bir tarafa, yastık diğer tarafa kaymış. Birden yastığın içinden minik bir peri çıkmış. Yatağını toplamadan sabah krallığına gidemezsin. Çünkü düzenli başlanan bir gün düzenli devam eder. Elif gülmüş, yatağını güzelce toplamış. Yastıkları düzeltip yorganı katladığında odası birden parlamaya başlamış. Peri sihirli değneğini sallamış. İlk kapı açıldı. 3. Bölüm. Su aynası. Elif koridora çıkınca karşısına kocaman bir su aynası çıkmış. İçinden masmavi dalgalar çıkıyormuş. Ayna konuşmuş. Sabah krallığına girmek isteyen önce yüzünü yıkamalı. Çünkü temizlenen yüz güneşle gülümser. Elif lavaboya gitmiş, yüzünü serin sularla yıkamış. Suyu çarptıkça aynadan ışıklar çıkmış. Ayna gülümsemiş. Şimdi çok daha enerjiksin. İkinci kapı açıldı. 4. Bölüm. Kahvaltı sofrası ormanı. Elif ilerlemiş ve kendini yemyeşil bir ormanda bulmuş. Ağaç dallarında elma, peynir, zeytin, bal sallanıyormuş. Bir masa belirmiş. Üzerinde boş tabaklar varmış. Bir tavşan ortaya çıkmış. Sabah krallığına tok karınla gidilir. Sağlıklı kahvaltı yapmazsan yolun yarıda kalır. Elif peyniri, zeytini, yumurtayı tabağına koymuş. Biraz ekmek ve süt içmiş. Yedikçe kendini güçlü hissetmiş. Tavşan neşeyle. Üçüncü kapı açıldı. 5. Bölüm. Dişlerin parıltısı. Tam yola koyulacakken ormanın içinden bir ses duyulmuş. Beni unuttun mu? Elif dönmüş bakmış, konuşan diş fırçasıymış. Yemekten sonra dişlerini fırçalamazsan sabah krallığı kapısını kimse açamaz.
Elif hemen lavaboya gidip dişlerini fırçalamış. Köpükler çıkarken sanki ağız içi bir disko gibi ışıldamış. Diş fırçası gülümsemiş. Şimdi ışıldayan gülüşünle krallığın kapısını açabilirsin. Dördüncü kapı açıldı. 6. Bölüm. Giysi Geçidi. Elif yola devam edince karşısına rengarenk giysilerden yapılmış bir geçit çıkmış. Tişörtler, pantolonlar, elbiseler havada uçuşuyormuş. Geçidi koruyan kocaman bir kedi varmış. Bugün seni hangi kıyafet mutlu edecek? Doğru giysi seçilmeden sabah krallığına girilmez. Elif biraz düşünmüş, en rahat pantolonunu ve sevdiği sarı tişörtünü seçmiş. Giyindiğinde kendini sanki süper kahraman gibi hissetmiş. Kedi mırıldamış. Beşinci kapı açıldı. 7. Bölüm. Sabah Krallığı. Bütün kapılar açıldığında Elif gökyüzüne yükselen bir merdiven görmüş. Merdiven ışıklardan yapılmış. Çıkıp tepeye varınca sabah kralı karşılamış. Güneşten yapılmış bir tacı varmış. Hoş geldin Elif. Sen yatağını topladın, yüzünü yıkadın, kahvaltını yaptın, dişlerini fırçaladın ve giyindin. İşte şimdi güne hazır bir kahramansın. Elif gururla gülümsemiş. Kral ona bir ışık bileziği vermiş. Her sabah bu adımları yaparsan günün enerjin hiç bitmeyecek. 8. Bölüm. Gün başlıyor. Elif birden kendi odasında gözlerini açmış. Masanın üzerinde parlayan minik bir bilezik duruyormuş. O an anlamış ki sabah krallığı gerçekten varmış. Ve o günden sonra Elif her sabah yatağını toplar, yüzünü yıkar, kahvaltısını yapar, dişlerini fırçalar, giyinir ve güne ışıl ışıl başlarmış.